Ha, şu an videodayım mesela. Allah. Nereden vurdular lan? Neyse, öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanka
Bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte kat oynayacağım. Ama vuruyorlar abi, nasıl oynayayım ben şimdi katını?
haydi bir zor ama.
Nasıl? Bari nerede? Abi bu adam nasıl?
Tava, tencere. Kuşkadı. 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 Tava.
Hile. Hile neyse. Evet, bugün sizlerle birlikte.
Geldim.
Evet, ne oynuyoruz Talha'cığım? Talha ne oynuyoruz? Talha ne oynuyoruz kanka?
Knife abi kat yani.
Talha'nın yine sesi çıkmıyor galiba ama neyse. Kat oynuyoruz demek istiyor arkadaşlar.
Allah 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 Allah.
Ne oluyor lan?
Duyuyor mu?
Abi.
Mikrofonu ağzına mı sokayım yani?
<laughs> Tek böyle şanssızlık var.
Oğlum oynayamıyorum işte, ben mobil oynuyorum.
Tamam tamam, geliyor geliyor. Ne bağırıyorsun ya? Kulağım çalmıyor. Oyun çöküyor abi ya.
Ben mobil oynayayım. Ben mobil oynayamıyorum işte. Oynayamıyorum. Oğlum beni niye öldürdün? O benim.
Nope.
Bak ben oynayayım. Dedim bu oyuna zorla soktum ama oynayamıyorum işte.
Çok kötü kasıyor. Çok kötü kasıyor.
Mobil çok zor. Oha tamam nasıl?
Çok kötü.
Rastgele saldırı vurdular. Çok zor.
Abi niye bu adam? Hile bence abi bu adam.
Niye bu kadar zor? Oğlum niye beni öldürüyorsun ya?
Çok kötü ya.
Evet, çok kötü oynadığım için özür dilerim. Mobil çok zor.
Niye bilgisayardan oynamıyorsun diye soracaklar ol oldu. Vurma işte. Niye? Vurma işte.
İrem nereden vurdu lan?
Çıkacağım sen ama Batu.
Ha. Kanka.
Oğlum vurma artık he. Delireceğim ha.
Oğlum bu adam hile lan. K N G bir.
Delireceğim sen.
K N G var ya kanka, duvarın içinden vuruyor.
Kanka o ölüm meleği.
Ölüm meleği değil kardeşim bazen. Ha ölüm meleğiymiş aynen.
Batu artık beni vurma, anlıyor musun?
Kanka aynen. Kanka ben seni vurmam burada. Sende ölüm meleği varsa.
Beni artık vurmayabilir misin?
Kanka ben ölüm meleği mi var oğlum ben sence?
Bende hayalet var.
Hayalet mi taksam ben de bilmiyorum ki lan.
Yo.
Bilmiyorum ki. Oh güzel herhalde öyle rastgele sıkmak. Yara bak ya.
Kanka oynayamıyorum. Beni zorla bu oyuna soktun ama mobil oynayamıyorum işte.
Ya kanka geçmiş olsun diyorum ne ya. Hile.
Bu oyuna zorla sokuyorsun beni, sonra oyun, sonra oynayamıyorum diye dalga geçiyorsun.
Yok kanka ya. Ben seninle dalga geçmiyorum ki, şakalaşıyorum.
Anlıyor musun?
Şaka yapıyorum kanka.
Geçiyor.
Ama ulan Yiğit, ulan şerefsiz Yiğit. Baba baba Robux harcamış burada. Robux söz karakter diyor. Şimdi Robux harcayacaksınız bir karaktere, iki oyuna, üçü nereye Allah bilir yani. Üçü siz sezin. Sevgili mi?
Kanka bir daha beni vurursan bu arada çıkacağım oyundan.
Kanka ben oğlum oyunda dört tane sünger Bob var. Hangisi benim, hangisi sensin? Allah. Kanka dört.
Sünger Bob bak bir daha bak. Kanka bu arada hiç komik değil ha. Hile açtıysan kapat bu arada, hiç komik değil.
Oğlum ben neyle açacağım? Ben nasıl hile açacağım? Ben daha zor kendim.
Kayra'dan öğrenmişim.
<laughs> Kayra, Kayra ile ben niye konuşuyorum? Ben öyle hilekar değilim birader. Baba baba yere bak. Bir tane kanka ölüm oğlum ben değilim o burada. Bak kanka şu an önümdeki benim mesela. Ama şu nereden vurdu lan o?
Oğlum vurma artık. Kanka vurmaz mısın artık?
Oğlum ben niye vurayım? Oğlum ben vurmuyorum ya. Kanka ben vurmuyorum. Deli. Delirtmeyin lan.
Oğlum niye sunucudan çıktın? Kanka niye çıktın lan? Niye çıktın lan? Ben başka sunucuya geçiyorum arkadaş. Ben bu oyunu çekerim oğlum başka.
Gel kanka, bu serverda hile yok.
O serverda hileler var. Ya hile değil oğlum, nereye var? Sıkıntı yok. Kardeşim bana şöyle fakir bir server verirse sevinirim.
Oğlum gel sen.
Ama tamam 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 tamam. Üçüncü video yapacağım.
Oynayamıyorum işte. Mobil oynayamıyorum.
Tamam bir şey olmaz, oynama.
Ne zor
Kanka saldır.
oyunlara oynayamıyorum sonra mobil. Öldürme.
Yine mi Sünger Bob var oğlum ya? Kanka her öldüğünde bana sorun ama ha. Gerçekten ama. Çok güzel attım ama.
Mobil
Ha?
trollüyorsan bari değil.
Oğlum ben niye trollüyüm?
Bir daha ölürsen yine gelmem.
Kanka ben de bir... Oğlum ben de başka bir... Serverda başka bir Bob da var. Hmm. Kanka önündeki benim mesela. Beni niye vurdun?
Ödeştik. Önceki serverda da sen beni full vuruyordun.
Abi nereden vurdu? Pis. Şu an video kaç dakika olduğuna bakmam lazım da.
The hell nasıl ağlayacağım ben?
Oo sekiz elli altı.
Hayır hayır hayır.
Tamam ben bu videonun burada sonuna gelebilirim. Abi niye videolar bu kadar kısa sürüyor?
Nasıl?
Neyse. Evet bu videonun da burada sonuna gelelim. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Delirdim.
Hadi bay bay, görüşürüz.